Şimdi bu videonun başlığından da az çok anlayabileceğiniz üzere bugün size birazcık cesaret vermek istedim. Yurt dışına çıkmanın, böyle üç dört günlük güzel bir tatil yapmanın çok da zor bir şey olmadığını, çok büyük paralar gerektirmediğini göstermek istedim. Burada da ölçüt olarak hepimizin bildiği, son zamanlarda çok popüler olan, hatta bazı insanlar için maalesef zenginlik belirtisi olarak görülen AirPods'u kullanmak istedim. Yaklaşık bin lira olarak AirPods'u düşünebiliriz. Biz de bin liraya üç dört günlük sefiller gibi değil ama güzelce gezerek, tozarak, güzel yerlerde kalarak, güzel şeyler yiyerek, içerek nasıl geçirebilirsiniz bunu göstermek istiyorum. Hem de uçak biletleri bile buna dahil olacak şekilde anlatacağım. Şimdi Alara'yla kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Böyle bizim artık rutinimiz haline gelen çok güzel bir krepçi var. Oradan krep alacağız. Yanında da içecek alıp burada Ivan Franko Parkı var. Ağaçların arasında, sincapların arasında bir kahvaltımızı yapalım. Size de yavaş yavaş göstermeye başlayayım. Bu arada bayır çıkıyorum. <laughs> Biraz yoruldum. Okay. Thank you. Alara hamburger almaya gitmişti ama sanırım domuz etli mi var sadece yoksa?
Evet, domuz ve chicken var ve
Gerçekten mi? O zaman krep alacaksın sen de. Bakın şöyle bir krep. Kocaman, dop dolu. Keşke tadını da alabilseniz. Şöyle diyeyim, ben kaçıncı gelişim bu. Her geldiğimde mutlaka böyle sabahları kahvaltım bu olur. Mutlaka buradan krep yiyin. Tavuklu. Kesinlikle. Alara birasını almış geliyor. Ya hanımefendi kreple bira içiyor ya gerçekten ya. Biz AirPods parasına gelmiş olabiliriz ama yanımızdaki eğer ki <laughs> Hoegaarden içiyorsa ondan da otlanabiliriz. Twitter'da var ya asgari ücretle yapılabilecekler. Onu taktikler. <laughs> Sen kahve al, yanındakinin pahalı birasından otlan. Şu krebi görüyor musunuz ya? Ya gerçekten muhteşem bir şey. elli beş grivna verdim. Kahveye de otuz beş grivna. Toplam doksan grivna tuttu. doksan grivnaya açık havada muhteşem bir kahvaltı yapabilirsiniz. Birazdan da parkın böyle içerilerine girip bir tur atacağız falan. Gezmeye başlayacağız. Şimdi Uber çağırdık. High Castle diye bir yer var Lviv'de. Oraya gideceğiz. High Castle nedir derseniz Lviv'in en üst noktası. Oraya gidince size bir anlatacağım zaten. Volkswagen Passat gelecekmiş. kırk beş grivna, yani yaklaşık şu anki kurla on lira on bir lira falan yapıyor. Şimdi gelsin gidelim High Castle'a, bir orayı göstereyim size. Muhteşem bir manzarası var. Şehir manzarası var böyle. Geldi sayılır hatta sürücümüz. Bir dakika diyor. kırk beş grivnaya güzelce geldik. Şimdi bayağı bir merdiven çıkacağız High Castle'a gidebilmek için. Alara'ya yine arı bulaştı. <laughs> Ya buradaki arılar, sinekler manyak. Hatta bugün eczaneye gidip şey alacağız, ilaç alacağız. Mahvettiler bizi ya. Gerçekten merdivenler bayağı dik ve sinekler. <laughs> Sen nesin, korona polisi misin ya? Orasına bir de dezenfektan takmış.
Bakın şu kuleyi görüyor musunuz? Bu kule gerçekten bayağı yüksek bir kule. Lviv'in her yerinden gözüküyor. Yani nereye giderseniz gidin yolunuzu kaybettiğinizde böyle kutup yıldızı gibi bunu kullanabilirsiniz. Sanırım televizyon ya da radyo kulesi. Şu kalıntıları görüyor musunuz? Burası High Castle, yani yüksek kale anlamına geliyor. Burası zaten eskiden kaleymiş. Yani Lviv'in hep savunulduğu yer, en yüksek noktası olduğu için zaten burasıymış. Böyle kalıntıları var. Ama bu kalıntılar zamanla işte bu şekilde yıkılarak az buz bir şey kalmışlar. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Tırmanmaya devam. Birazcık terler içinde <laughs> çıkıyoruz yukarıya. Bu arada kimse maske takmıyor, o yüzden maskemi çıkardım ama hemen takacağım. Şimdi bakın Lviv'in iki yüzünü göstereceğim size. Burası Lviv'in eski tarihi yapısı korunmuş, UNESCO tarafından da kültürel miras sayılan yerlerin dahil olduğu bölge. Buralar korunmuş bölge. Burada mesela çirkin bir yapılaşma görme olasılığı çok az. Görüyorsunuz. Ama şimdi size Lviv'in diğer yüzünü göstereceğim. Burası Lviv'in diğer yüzü. Bakın görüyorsunuz. Daha böyle Sovyet tarzı yapılaşmalar, işte ruhsuz, yüksek katlı, böyle hiçbir estetiği olmayan yapıları görüyorsunuz. Yani Türkiye'de biz buna Tokileşme diyoruz. Bursa'yı bilenler varsa, Bursa'nın son geldiği hali bilenler varsa zaten anlıyordur ne demek istediğimi. Burası da böyle. Ve bakın burası o kadar kalabalık, o kadar kalabalık ama bizim dışımızda abartmıyorum bir kişi bile, bir kişi bile maske takmıyor.
Ve ben ve benim taktığım maske normal bir maske değil.
Sadece Alara. <laughs> Yüzün haline bakın. Yani biz burada patatese döndük ama onlar gerçekten yürek yemişler maşallah. Ağaçların arasından dolana dolana merdivenleri ine ine gidiyoruz. Bir de göstermeyi unuttum size, bir tane bira aldım inerken. Buna da yirmi grivna verdim. Yani beş lira falan yapıyor galiba. Alara bir tane dondurma aldı. Şimdi tekrardan merkeze doğru dolana dolana gideceğiz. Burada böyle çok güzel bir yer var. Avlu gibi bir yerde çok güzel yemekler yapıyor ve ucuz. Yağmura yakalandık ve çıkamıyoruz. Bence gidebiliriz. Dehşet yağmur yağıyor ve geldik. <laughs> Okey. Şunun fotoğrafını bulabilir miyim?
Yes, yes, just one sec.
Okey, okey. Lviv'in yağmurları böyle. Gerçekten böyle. Bir anda hiç beklemediğiniz bir anda hava güneşliyken birden bir düşüyor böyle yağmur. Ve neredeyseniz artık orada sırılsıklam oluyorsunuz. İnsanların haline bakın ya. Mahvoldu adam, mahvoldu. Ne kadar söyledin onu? yüz yirmi dokuz grivnaya söyledi. Yanına da bir tane kola söyledi. yüz yirmi dokuz, kola da sanırım yirmi beş, yüz elli beş falan yaptı Alara'nın burada. Bakalım benim yemeğim de gelsin, onunla göstereyim size. <laughs> Alara hamburgerini vermek istemiyor. <laughs> O kadar beğenmiş ki. Bir şey değil mi? Güzel. Bakın böyle mesela bedavaya getirebilirsiniz aslında ama.
Gerçekten burası çok güzel yapıyor. Burası çok güzel yapıyor. Benim efsanem olan, buraya ilk geldiğimizde şans eseri böyle bulmuştuk biz bu mekanı. Menüden bize şöyle bir şey getirmişlerdi. Yani o gün yedim. Size yemin ediyorum o günden sonra hani Türkiye'ye döndüğümde unutamadığım tek yemek bu oldu. Fotoğraf falan da yok, tamam mı? Alara'ya anlatıyorum, anlatıyorum, anlatıyorum. Alara anlamıyor ne olduğunu. Ya size yemin ediyorum. Yani hayatımda yediğim en güzel iki üç şeyden birisi olabilir bu. Sarımsaklı böyle içi patates kızartması dolu. Cheddar falan var içinde. Bir de tavuk var. Bir de içecek olarak da annelerimizin falan yaptığı komposto var ya, ondan aynısından. Ukrayna'da bu arada bunu çok çok içiyorlar. Hatta içkilerin yanında falan da içiyorlar. Şat atıyorlar, bunu içiyorlar falan. Bu yemek seksen dokuz grivna, yani şu anki kurla yirmi iki liraya falan denk geliyor. Komposto da yirmi dokuz grivna, yani o da yedi buçuk liraya falan denk geliyor. Kesinlikle buraya gelin. Burada bir şeyler yiyin. Bakın burada bu kadar güzel yemek yiyoruz ya. Bir keresinde ben acıkmıştım. Alara dedi ki şurada, şurada falan Irish Pub diye bir yer var. Alara dedi ki e, otur burada dedi, Irish yemekleri falan güzeldir dedi, tamam mı? Oturdum, size yemin ediyorum bu toplam ödediğim fiyattan daha fazlasına hamburger yedim. Hayatımda yediğim en kötü hamburgerlerden biriydi. En kötülerinden biriydi ve Alara sana teşekkür ederim.
Neden?
Bana orada yedirdiğin için.
Tamam, ben bir şey sormak istiyorum size. Şöyle gerçekten çok net bir soru ve eminim ce- cevabını hepiniz biliyorsunuzdur. Hamburger bir Irish yemeği midir?
Şimdi Alara'nın en sevmediği kısım. Hesap ödeme kısmı, hesabımız geldi. Bu arada güzel bir haberimiz var. Alara'nın yediği şey on grivna daha ucuzmuş. Benim yediğim şey de on grivna daha ucuzmuş. Mutlu olduk. Onu da bahşiş olarak bırakırız. Zaten bahşiş bırakacaktık. Kız çok güler yüzlüydü. Genelde buradaki insanlar İngilizce bilmediği için çok böyle gergin oluyorlar falan. Siniri bozucu oluyorlar da kız çok güler yüzlüydü bilmese de. Ona bahşiş olarak bırakırız kalanları. Sen ödesene benim yerime bu sefer.
Yo. O zaman bu videonun adı şey olsun. Nasıl otlakçı olunur? Ee,
<laughs> Asgari ücretle Ukrayna'da üç ay yaşamak.
yani.
Bakın hesabı eksik ödemek için yani yaptığı şeyleri görmeniz lazım ya.
yüz yirmi, yüz kırk iki.
Altıncı kez hesap yaptı ya. Tomar var elinde, bırak işte ya.
yüz kırk iki. Yok yok.
<laughs> Yazıklar olsun sana. Ayıp ya. kırk, yüz kırk beş, yüz elli. Hmm, Alara bahşiş bırakmış. Sen şaka yapıyorsun kral. Lviv'in en güzel yanlarından biri ne biliyor musunuz? Lviv'de birincisi gerçekten sürekli böyle bir şeyler yapmak için para harcamanız gerekmiyor. Bir de şehir o kadar güzel ki, mimari o kadar güzel ki. Bakın mesela. Birdenbire yürüyorsunuz ve kendinizi şöyle bir avlunun içinde bulabiliyorsunuz. Yani yürürken hiç fark etmediğiniz bir aradan giriyorsunuz ve şöyle bir avlunun içindesiniz ve içini göstereyim size. İçinde çok güzel kafeler var böyle. İnsanlar oturmuş, sohbet ediyor falan. Yani sadece şuraya bile gelip şurada fotoğraf çekmek bile ayrı bir zevk. Kahve içip sohbet edebilmek ayrı güzel olur. Çok iyi ya. Ve mesela o girdiğimiz yerden hop nereye çıktık? <laughs> Rynok Meydanı'na çıktık. Lviv'in UNESCO tarafından korunan meydanı Rynok'a çıktık. Kaçıncı gelişim, hala oradan girsem Rynok'a çıkacağımı tahmin etmezdim. Ama şu anda Rynok'tayız.
Arkadaşlar şarkıyı duyuyor musunuz? En sevdiğim şarkı. Paylaşmak istedim.
Şimdi size bir sorum var ve bu sorunun cevabını doğru bilene bir hediyem var arkadaşlar. Şimdi Rynok'ta neredeyse bir iki istisna hariç tüm tüm binaların böyle sadece üç penceresi var. Sanki böyle belirlenmiş bir kuralmış gibi, devletin koyduğu bir kuralmış gibi üç tane penceresi var bunların. Sizce neden? Yoruma doğru şekilde yazana kocaman, yani böyle devasa bir şekilde ama hani evin kapısından neredeyse böyle geçmeyecek şekilde bir kolinin içinde kocaman bir hiç yollayacağım arkadaşlar. Oha! Hiç hani daha önce bu kadar bir hiç görmemiştim diyeceksiniz. Doğru cevapları yorumlara bekliyorum. Bu binaların neden üç penceresi var? Kazanmak için Alara'yı takip edip e, son attığı yirmi beş tane fotoğrafa yorum atıp, like atıp <laughs> Şimdi Lviv Handmade Chocolate diye Lviv'in en ünlü yerlerinden bir kafeye geldik ve size bir şey göstermek istiyorum.
Gerekiyor. Evet. Hayır şaka şaka, bunların hiçbirini koyma. <laughs> Bunlar şaka.
Ukrayna'nın en sevdiğim şeylerinden birisi, tamam mı? Birincisi, sokakta da mesela kahve alsanız, bakın kahvelerin fiyatları otuz otuz falan. Sokakta da alsanız, çok lüks bir yerde de alsanız fiyatlar öyle bizdeki gibi mesela bir yerde on lirayken bir yerde yirmi lira olmuyor. Böyle bakın fiyatlar otuz. Dışarıdan alıyoruz yirmi beş. İkincisi, burada mesela kekleri görüyorsunuz. Her şeyin, Ukrayna'nın genelinde aynı bu. Nereye girerseniz girin, her şeyin gramajı yazıyor. Kahvelerin bile gramajı var. Yani normalde Türkiye'ye bir yere oturduğumuzda diyoruz ki acaba şu ne kadar gelir, bu ne kadar gelir falan filan, fiyatına değer mi? Bakın burada her şeyi görebiliyorsunuz mesela. Ve gerçekten bu arada sipariş verirken siparişinizi etkiliyor. Bu kek yüz gramken şu iki yüz beş, arada yirmi grivna var, bunu söyleyebilirim falan. Bir de, bir de bakın benim en sevdiğim şey, görüyorsunuz değil mi? Espresso. Espresso ne kadar? otuz grivna. Americano, Americano ne, ne oluyor? Espresso'nun üstüne sadece sıcak su ekliyorlar. Bizde şöyle oluyor. Espresso beş liraysa mesela Americano on iki lira falan. Bazı yerler işte ismi havalı diye on altı on yedi liraya bile satıyor. Ama bakın görüyor musunuz? otuz otuz. Fiyat değişmiyor bile. Yani adamlar üstüne sırf sıcak su ekliyorlar diye fiyatı iki üç katına çıkarmamışlar. Bu arada siparişimiz de geldi. Evet, ekleyelim. Ve koronadan dolayı kahvelerimiz karton bardakta ve tatlarımız böyle paketli geldi. Alara'ya dedi ki adam, önerdiğimiz şu Chocolate Dessert.
Best dedi yani.
Fiyata bakın yetmiş dokuz.
En pahalısı.
Yani neredeyse iki katı. <laughs> Alara direkt okey dedi. Eğer Alara gibiyseniz ve tatile gelirseniz belki AirPods değil de AirPods Pro parasıyla gelin. Yani. Arkadaşlar açıkça söylüyorum, bakın uzun zamandır bir şey beğenmediğim olmamış. Neredeyse son on vlogtur falan. İlk defa beğenmedim. Yani burası Lviv Handmade Chocolate. Yani Lviv'in en ünlü tatlıcısı, kahvecisi gibi geçiyor sözde. İşte üstünde terası var. Teras için gelebilirsiniz. Nasıl bir şey biliyor musunuz? Böyle bir poğaçanın içine kakao dökmüşsünüz de yiyor musunuz gibi. Yani kötülemek olmayayım da böyle sanki anneannemin yaptığı böyle keke falan benziyor ya.
Ne?
Ayağıyla yoğurduğu falan bir kek.
I, I, I saw the stranger leave my path, and this made me awful sad. But in the Meantime, I was getting real mad. You had a right to be. And I said, baby, what explanation do you have? What she said? She said, hmm.
Şimdi şunu fark ettim ki size daha önce hiçbir vlogumda şu heybetli amcamızın hikayesinden bahsetmemişim. Hatta Alara'ya sordum <laughs> sen biliyor musun diye, ona da anlatmamışım hiç. Bu adam bizim İbrahim Müteferrika. Türkiye'ye ilk matbaayı getiren insan, onun aslında bir heykeli. Elinde bakın, bir elinde kitap var. Böyle Ukrayna'ya sanki bilgiyi sunuyormuş gibi. O yüzden de bu gördüğünüz meydan, buraya hep böyle kitapçılar falan böyle ikinci el kitap pazarı kurarlar. Burada kitaplarını satarlar. Burası böyle full işte şeyler olur. Standlar falan olur. Öyle şimdi yağmur yağdığı için tabii kaldırmışlar. İbrahim Müteferrika amcamızın Ukrayna versiyonuna bay bay. Şimdi şöyle İstanbul'da falan görsek o kadar lüks ki buraya girmeyeyim diyebileceğimiz bir mekan. Şöyle bir yerde. Hatta sıra beklemeniz gerekiyor buraya girebilmek için. Burada bir yemek yiyeceğiz. Çünkü Alara Hanım bir sushi sever olduğu için, sushisi tuttuğu için sushi yemeye geldik. Fiyatları ve yemeklerin gerçekten güzelliğini görün ve şok olun.
He said there'll be no next time. You gonna see the judge right.
Bir sushi sevdalısı Alara Kozan. <laughs> Yani Alara, en son Türkiye'de sushi yediğinde ne kadar ödemiştin?
Oldu bayağı. yetmiş lira gibi bir şey ödemiştim. Sadece sanki şuna hani bir tane rola.
yetmiş lira bir şeye. Yani altı tanesine sadece.
Bir rol. Evet.
Buna şu anda ne kadar?
İkisine elli lira ödeyeceğim.
elli bile değil.
Evet.
kırk, kırk yedi lira falan ödeyecek Alara şunların ikisine. Ye bakalım, bir taneye de yorumumuzu alalım. <laughs> Çok mu iyi? Sushi ya, sushi nasıl çok iyi olabilir ya? Ben bunu geçen geldiğimde de yemiştim. Yani benim en yiyebileceğim şey burada bu. Yine ramen olmasına rağmen böyle çekine çekine yemiştim. Ama gerçekten gerçekten çok güzel. Şunların içi tavuk dolu falan. Bu Çin mantısı mı ne deniyormuş bilmiyorum. Ben bu konularda biraz cahilim. Benim gibi cahil olanlar için anlatıyorum. En son suyunu da şunun da böyle güzelce içiyorsunuz. Bayağı dolu böyle, porsiyonu falan da az değil. Tabak ağzına kadar dolu, neredeyse bir kiloya yakın şey vardır içinde. Herkesin neredeyse damak tadına uyabilecek bir şey. Sushi gibi falan değil bence. Yaklaşık yirmi dokuz lira falan bu. Şöyle bir yerde, Lviv'in böyle en merkezi, en işlek yerlerinden birinde şöyle bir mekana oturuyorsunuz. Kapısında sıra bekliyorsunuz. Önünüze şöyle bir şey geliyor ve şuna sadece otuz lira falan veriyorsunuz. Türkiye'de olsa çok daha pahalı olur. Yani Avrupa'da olsa bilemiyorum ama dediğim gibi çok ucuz fiyatlara bunu yiyebiliyorsunuz. Bir tadına bakayım tekrar. Güzel ya, güzel. Şunu beğenmeyecek insan yoktur. Şu efsane. Efsane ötesi. Şu an kaç grivnadayız hiç bilmiyorum. O kadar şey yaptık, o kadar şey yedik. Arada birçok şey yaptık aslında size gösteremediğim böyle sıradan şeyler, bir yerleri gezmek falan. Daha çok para harcadığımız şeyleri göstermek istedim size. Ona rağmen şu an büyük ihtimal hala yüz iki yüz grivna daha hakkımız vardır. Ve o an hesabımız geldi. İki porsiyon, porsiyon olarak <laughs> söylüyorum ben sushi. <laughs> O güzelim, ee, onun adı neydi Alara ya?
Ramen.
<laughs> Ramen, ben ramen diyorum. <laughs> Alara ramen diye düzelttiriyor. Ramen, iki tane kola, üç yüz elli beş, yani yaklaşık Ne kadar? Şu anki kurla seksen küsür ödüyoruz. Her neyse hesabı ödeyelim, kalkalım. Gelirken marketten iki tane de bira aldık. yirmi yirmi kırk grivne yani, ama artık yapacak şeyimiz yok. Artık yiyecek midemiz yok falan. Yani bu şekilde hallettik. Şimdi size anlatmadığım iki konu var fark ettiyseniz. Bir, uçak konusu, iki, otel konusu ya da konaklama konusu. Biz uçağı zaten hep aynı şekilde hallediyoruz. Yani ne zaman gelsek aynı şekilde indirim dönemi kovalayın. Biz de şöyle yaptık. Pegasus'un indirim dönemini gördüğümüz anda hop biletlerimizi aldık. Gidiş aldık, dönüş aldık. Şimdi biz burada bir ay falan kalmayı planlıyoruz. Ama üç gün sonrasına da alsanız, dört gün sonrasına da alsanız zaten aynı ücretleri alacaksınız. Daha düşük ücretleri alacaksınız. Yani üç yüz altmış liraya biz gidiş dönüşümüzü almış olduk. Konaklama konusunda biz ev falan da tuttuk. Buradan sonra gideceğimiz yerleri daha ayarlamadık ama dedik ki Lviv'de ilk üç beş gün böyle çok çok gezeceğimiz için hostelde kalalım. Eve boşuna o kadar para vermeye gerek yok. Zaten uyumaya girip çıkacağız sadece. Biz de böyle kaliteli, gerçekten sosyal alanı olan, kafesi olan falan işte güzel, rahat bir hostelde kalalım dedik ve temiz. Burada Zivan Hostel diye bir hostelde kalıyoruz. Zaten görüyorsunuz şu açık alanı, bahçesi bile yeter. Buranın geceliği normalde yüz otuz yüz kırk liraydı. Ama şöyle bir taktik yaptım. Ben Booking'den kiralamadım. Facebook'tan buraya mesaj attım. Dedim ki ben rezervasyon yapmak istiyorum ama Booking'e komisyon ödemek istemiyorum. İndirim yapar mısınız? Hop o paralardan yüz liralara düştüler. Yani kişi başı gecelik burada elli liraya kalıyoruz. Yani üç gün kalsanız size yüz elli liraya geliyor. Öyle düşünebilirsiniz. yüz elli lira buraya verdik. üç yüz altmış lira uçağa verdik. Yaptı beş yüz on lira. Ve dört yüz doksan lira burada harcamak için paranız kaldı. Ve düşünün ki biz bugün o kadar şey yiyip içene kadar, yani göbeğimi içine çekiyorum şu anda, öyle diyeyim size, utanıyorum. <laughs> Ve yedik içtik. Geldik bira aldık iki tane, hala paramız kaldı. Yani burada AirPods sadece bir ölçüttü. Benim <laughs> AirPods'a falan düşmanlığım yok. Sadece bir ölçüttü ama böyle benim istediğim, yani benim gibi düşünenlerden de istediğim en azından, yani para biriktirmeyin, mal biriktirmeyin. Onun yerine mutlu anlarınızı biriktirin. Çünkü bundan üç yıl sonra, beş yıl sonra, on yıl sonra onları değil, buradaki günlerinizi, bu güzel günlerinizi hatırlayacaksınız. Şöyle de diyeyim, bakın. <laughs> AirPods, AirPods diyoruz. Ben kulaklık, bakın kablosuz kulaklık. Markası Apple değil, kablosuz, her iş, her işimi görüyor. Ben o bin liradan şunu alıp yine gelip üstüne bu tatili üç gün, üç gece yapabiliyordum. Öyle düşünün. Umarım size birazcık da olsa cesaret verebilmişimdir ve normalde bunu çok söylemeyi sevmiyorum. Hatta söylemiyorum. Benim kanalımı bilenler varsa bilirler. Ee, abone olun, like atın falan. Ama gerçekten abone olmanızı istiyorum artık. Çünkü yani izlenme sayıları yüksek oluyor. yedi yüz bini falan görüyor. Ama abone sayısına bakıyorum yirmi dokuz bin, otuz bin. Niye? Çünkü abone ol demiyor, like at demiyor. Beni de birazcık mutlu edin. <laughs> Alara şu an şok geçiriyordur büyük ihtimalle arkada. Emre abone oldum falan diyor diye.
Abone olun mu?
<laughs> Alara'ya göre böyle şeyler cool değil, o yüzden söyleyemiyorum.
Rezil ya.
Her neyse. <laughs> Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Abone olduğunuzu görüyorum zaten. Görüşürüz. Bay bay. Çekmemiş düşünsene.